Hay YouTube, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Mertcan Bahar'la birlikte Midlane Yasuo oynuyoruz. Mertcan Bahar ormanda. Hoş geldin Mertcan.
Bu kadar ciddisin.
Evet arkadaşlar, Mertcan götten yemiş.
Hi YouTube, bugün Şako'yla şaka yapacağız.
Ben Yasuo, o Şako. Sen çayını kahveni hazırlıyorsun. Ben oyunu başlatıyorum. Başlıyoruz hocam, nasılydı ondan falan filan. Hocam karşı Akali 455K ne iş? Video başlığı hazır.
Merhaba arkadaşlar.
455K Akali'ye 2. Şamar manyağı yaptım bak, kolunu kırdım. Tamam, okey.
Bak.
Mal, ilk bundan başlaman gerekiyor.
Hayır kardeş, sana ne ya? İstediğimden başlarım sana.
Canım ondan başlamışsın sana.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın?
Bu Akali'ye yakın oynamayacağız arkadaşlar ama farm kaçacak. Minyon kaçtı. Amına koyayım.
Ya da dur lan, saldır bakayım ya.
Öldüm amına koyayım.
Gel gel bana doğru gelsen oğlum. Sal. İşte bu kadar kardeş. Ama Briar'a dikkat et.
Adamsın.
Briar'a dikkat et. Bak direkt Q ile kafana atlar, ölürsün söyleyeyim. Sonra ya kanka işte bilmiyordum falan deme amına koyayım. Bak gelecek şimdi.
Gidiyorum base atacağım. 900 gold param var. Let's go. Ya bununla başlayayım. Alayım.
Dal amına koyayım.
Öleceğim. Öldüm.
Kim öleceğim. Neyse. Dikkatli ol ama. Dikkatli ol. Çok güzelsin abi. Aldın onu.
Bir dakika.
Aldın onu. Aldın onu, alamazsan.
Bırak bırak, yapma. Yapma. Boşuna kill verme. O late game de çok fena güçlü olur.
Gel gel. Al onu, al al al.
Aa, ananı sikeyim, yanlış yöne gittim.
Bu tarafa doğru gidecek onu. Kovala oradan, kovala oradan.
Heh.
Çok güzelsin ha. Tam piksin amına koyayım. Sen git git. Şuraya attım abi, ping vardı da.
Blok blok.
Let's go. Bir de bota gideyim abi.
Aynen, sen bir de Roam at.
Attım. Dünyanın en salakça roamını attım.
5.
Az siktir öleceğim.
Ölme lan bari.
Kaçtım ama. <laughs> Direkt takımı sattım amına koyayım. Akali yok. Abi mal mı?
Hala orada duruyor işte geri zekalı.
Bak 500 kere info attım.
Ben de attım. Salağa. Anlamıyor ki geri zekalı. Neyse.
500 kere info attım amına koyayım. Bedava free kill aldı adam.
Bizde Urgot'a girecek yarak yok.
Bunda da AFK ne yarramayacağız.
O Mundo base'ine attı kaldı. Bu nasıl bir iş ama?
Ben geleyim mi tapa? He?
İyi.
Alır mıyız?
Briar nerede Briar?
Ultim var.
Tamam o zaman girelim ama şeyi var onun, totemi.
Gel gel, gördü gel.
Gördü zaten, dal hadi. Dal dal hadi, bütün şeylerini kullandı zaten. Hop. İşte bu.
Akali bize geliyor. Alır mıyız?
Gelsin alırız ki onu da alırız bu arada.
He.
Olur.
Ama şu mide bir yarayalım. Yaralım. Ben bir yarayım şurayı.
Tamam sen al, ben vadi alayım.
Tamam. Plate alır yoksa. Plate alırsa hiçbir şey yapamam. Geleyim mi? Geliyorum.
Bak.
Helal. Buradan da bir ejder ki. Burada totem var ha herhalde. Bir yakınlaştı.
Alırsın bu arada. Neyse şöyle almasan da olur.
Gel ejdere girelim. Buraya totem attım bir tane.
Ya işte öyle amına koydum. Beni niye zorluyorsun ki?
Gel.
Ben falan kullanmak istemedim.
Hiçbir minyon alamam.
Kullanmak istedim zaten.
Yani 2K param var. Bence de almayalım. Siker bu bizi.
Bence biz sikeriz kanka. Gelirsen sikeriz.
Yok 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 yok. Hiç gerek yok. Risk atmaya gerek yok. Hiçbir şeyim yok.
Senin ne alakası?
Bu Akali'den korkuyorum ben. Kasarsa bizi siker kanka bu.
Ben Akali'ye tek atabilirim bu arada.
Midya hala yok yani.
Neyse 2K parayla eve gidiyoruz kardeşim.
Briar AFK değil mi?
Galiba AFK kanka bayağıdır çıkmadı dışarıya büyük ihtimal. %90 AFK. Çara oynamayı bilmediği için böyle sinirlendi galiba. Sonra dedi ki sikerim böyle çara dedi. O oyunu kapat. Yani böyle şeyler olabiliyor biliyorsun. Çok eğlenceli olacak. Bakayım. Senin hareket hızın daha fazla. Sen ona yetişirsin.
Amına koyayım duvardan geçmedi.
Ya. Aha. Aha. Adamım be. İşte benim oğlum. Be.
800K diyorum hocam. O minyon şeyi görmedim.
İşte benim oğlum.
Abi Akali ezdim ve başka bir şey istemiyorum. Amına koyayım büyük minyon kaçtı. Şu plate'i de alayım gideyim.
Öldüm amına koyayım. Bu kimya ejderi bu arada sağlam vuruyor. Fıtı fıtı.
Flash mı attı lan bu? <laughs> Vay amına koyayım.
Aa.
Evet arkadaşlar, dakika 16'da maç bitirdik. Dakika 16 bile değil. Kaçta bitmiş? Bakalım. Oo. Anladı adamlar ha. 201 level oldum bu arada.
Aa,
Bakalım. Ay. Tamam tamam, gizemli ifadeyi boş ver. Aa, önceki el adamı raporladık ya.
rapor
Ban yemiş orada. Bakalım bize ne verdi? Gizemli ifade verdi. Oo, ayak uydur. Ayak mı?
Oo.
Bir de şampuan kapsülü verdi. Kyle çıktı amına koyayım. En ucuz şampiyon. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı, abone olmayı falan filan. Alttan tıklamayı unutmayın. Seviyorum sizi. Hadi bay bay amigos.